Bu videoda yanıtı bugünlerde çok merak edilen bir soruya yanıt arayacağız. Bankaların makasına, yani alım satım kurları arasındaki büyük farka takılmadan kripto paralar aracılığıyla nasıl dolar alınır piyasa fiyatından? Şu anda bu videoyu çektiğim dakikalarda dolar 17,20 liradan işlem görüyor serbest piyasada. Ama bir bankanın internet sitesini açtım. Satış kuru, yani dolar almaya kalksam bu bankadan 17,43 liradan satıyor. 17 lira 43 kuruştan satıyor. Yani ciddi bir zarara gireceğim banka üzerinden dolar almaya kalksam. Dolarımı satmaya kalksam da 17,10 liradan alıyor. Yani 17 lira 10 kuruştan alıyor. O zaman yine zarara gireceğim. Yani bankadan aldığımda makas dolayısıyla ciddi bir zarara giriyorum. Bunun sebebi birincisi bankaların komisyon geliri elde etme çabası. İkincisi, daha önemlisi, ekonomi yönetiminin bankalardaki makası, yani alım satım kurları arasındaki farkı bir politika aracı olarak kullanması. Neyin politikası? Vatandaşların dolara koşmasını engelleme politikası. Yani makas büyük tutularak, yüksek tutularak aradaki açı vatandaşların bankalar üzerinden, internet üzerinden dolar alması engellenmeye çalışılıyor. Önce ana soru, nasıl Amerikan doları alınıyor kripto paralar aracılığıyla? Çünkü değeri bir Amerikan dolarına eşit olan kripto paralar var. Yani çıpalı. Tabii ki dolar değil ama dolara çıpalı kripto paralar. Bunlar da piyasa kapitalizasyonu açısından en büyük iki para Tether ve USD Coin. Bunlara stable coin deniyor İngilizce'de. Türkçe'de stabil coin ya da istikrarlı kripto para olarak kullanılabilir. Nasıl Amerikan dolarına eşit kalıyorlar? Bu ikisi özelinde, yani Tether ve USD Coin özelinde piyasadaki dolaşımda bulunan kripto paralar kadar bir kenarda güvence olarak bir dayanak varlık, o kadar, yani dolaşımda bulunan kripto para kadar dayanak varlık ama kripto para dünyası dışından reel finanstan dayanak varlık ayırıyorlar. Amerikan dolarına eşitliği sağlayan yaptıkları aslında yatırımlar, dolaşımda olan kripto para kadar yaptıkları yatırımlar. Neye yatırım yapıyorlar? Dediğim gibi kripto para dünyası dışından reel finans varlıklarına yatırım yapıyorlar. Bunlar da en başta Amerikan devlet tahvilleri, ayrıca özel sektör bonoları, altın, gümüş gibi kıymetli metallere de yatırım yapabiliyorlar. Zaten kendi internet sitelerine gidip baktığınızda neye ne kadar yatırım yaptıklarını da açıklıyorlar. En başta da Amerikan devlet tahvillerini görüyoruz. Böylece yani piyasada dolaşımda ne kadar para varsa Tether'de 72 milyar dolarlık bir piyasa kapitalizasyonu var. USD Coin'in yaklaşık 52 milyar dolarlık bir piyasa kapitalizasyonu var. Bu kadar, yani Tether'de 72 milyar dolar, USD Coin'de 52 milyar dolarlık bir kenarda yaptıkları kara gün için sakladıkları, yani çıpanın zayıflaması durumunda devreye alacakları yatırımlar duruyor. Bunlar da sigortası kağıt üzerinde.
Teoride böyle. Yani teoride Tether'in ve USD Coin'in bir Amerikan dolarına eşitliğini sağlayan işte bu mekanizma. Yalnız sadece tabii stable coin'ler bir Amerikan dolarına eşit kripto paralardan oluşmuyor. Geçerken onu da belirtelim. Değeri bir gram altına ya da başka varlıklara endeksli kripto paralar da var. Ama bugünkü konumuz nasıl dolar alabileceğiniz. O nedenle Tether'e ve USD Coin'e odaklanıyorum. Peki hangisini tercih etmek lazım? İşte en kritik soru, Tether mi USD Coin mi? Videonun sonunda söyleyeceğimi en başında söyleyeyim. USD Coin çok daha güvenli gözüküyor. Birkaç adım önde gözüküyor Tether'e göre. Bunu bu videoyu çeken kişi olarak geçmişte Tether almış satmış bir kişi olarak söylüyorum. Çünkü geçtiğimiz haftalarda, aylarda Tether'e dair önemli iddialar ortaya atıldı bir. İki, zaten stable coin'lerin, stabil coin'lerin güvenilirliği şu anda bütün dünyada tartışmalı ve Tether de bu tartışmaların en tepesinde yer alıyor. Şu anda Amerika'da, İngiltere'de ve Avrupa Birliği'nde stabil coin'lere, stable coin'lere yönelik regülasyon hazırlığı var. Regülasyonlar sonrasında nasıl etkilenecek stable coin'ler, bunu bilmiyoruz. Peki Tether neden daha az güvenli gözüküyor? Çünkü geçtiğimiz aylarda ciddi kaynaklarda Bloomberg gibi, Business Week gibi, Reuters gibi Tether'e dair çok ciddi soru işaretleri, şüpheler ortaya atıldı, gündeme getirildi. Bunların en önemlisi de biraz önce sözünü ettiğim güvence dayanak varlıkların, yani dolaşımdaki kripto para kadar yaptıklarını söyledikleri yatırımların gerçekten var olup olmadığına ilişkin sorular. Çünkü 72 milyar dolarlık dayanak varlığı olduğunu belirtiyor Tether. Ama Bloomberg Business Week dergisinin araştırması buna dair kuşkular var. Birincisi, Amerikan devlet tahvilleri ya da özel sektör bonoları nereden alınır? Tabii dünyanın her yerinden alınır ama bu kadar büyük tutar, yani 72 milyar dolarlık Amerikan devlet tahvili, özel sektör bonosu ancak küresel finans merkezlerinden alınabilir. Bunlar da New York, işte Frankfurt, Londra, Dubai, Tokyo gibi dünyanın finans merkezi. Buralarda araştırma yapmış Business Week ve Tether adını duyan, bilen ne pek rastlamamış. Çünkü yani dünya sonuçta çok da büyük değil. Bu kadar büyük alım yapan şirketler diyor Business Week mutlaka tanınır, bilinir. Ama Tether'i tanıyan New York'ta ve başka küresel finans merkezlerinde tanıyan, bilen yok. Bu birinci soru işareti Tether'e dair. Buradan yola çıkarak zaten Business Week yaptığı araştırmaya başlık olarak Tether'in milyarlarını gören var mı demiş. Bu başlığı atmış. Soru işaretinin birinci nedenini gördük. Sadece bundan ibaret değil Tether'e dair soru işaretleri. İkincisi, kim denetliyor sorusu. Yani Tether olsun, USD Coin olsun beyanları bir kenarda bu kadar büyüklükte dayanak varlık tuttukları yönünde. Peki bunu kim denetliyor? Yani Türkiye'de mesela ya da başka ülkelerde borsalara açık şirketlerin bilançoları biliyorsunuz uluslararası denetim şirketleri tarafından denetleniyor.
Bunlar büyük küresel şirketler var. Türkiye'de de var. PricewaterhouseCoopers, Ernst Young, Grant Thornton gibi. Bunlar şirketlerin beyanlarını denetliyor ve doğru olup olmadıklarını kontrol ediyorlar. Tether'de bu kontrolü kim yapıyor? Business Week bunu araştırmış. Böyle bir kuruluş var bu denetimi yapan ama bu kuruluşun kimliği son derece garip. British Virgin Adaları Finansal Soruşturma Ajansı'nın kendisini denetlediğini söylüyor Tether. Bir kere British Virgin Adaları biliyorsunuz bir vergi cenneti. Kara paranın vergiden kaçmak için kullandığı adreslerden biri dünyada. Bir başka bit yeniği Tether'e dair. Başka soru işaretleri de var. Bundan ibaret de değil. Tether'in CEO'su bir Hollandalı Van der Velde, J.L. Van der Velde isimli bir Hollandalı Hong Kong'da yaşıyor. Fakat bugüne kadar hiçbir medya kuruluşuna röportaj vermemiş, herhangi bir konferansta, bir panelde konuşmamış. Kim oldu bilinmiyor. Biraz hayalet bir kişilik. Ön planda olan bir yöneticileri var. CFO'ları veya Türkçesi mali işlerden sorumlu genel müdür yardımcısı Tether'in Giancarlo Devasini adlı bir İtalyan. Eski bir plastik cerrah, yani bir doktor, estetik cerrah. İtalya'da geçmişte çeşitli haberlere konu olmuş ama konu olduğu haberler Microsoft'un kaçak yazılımlarını sattığı iddiasıyla hakkında soruşturma yürütülmüş bir zamanlar İtalya'da ve bu İtalyan gazetelerine haber olarak yansımış. Gelelim USD Coin'e. USD Coin'in de değeri bir Amerikan dolarına eşit. USD Coin daha güvenli gözüküyor. Daha güvenli gözükmesinin sebebi Amerika'da Amerikan kuruluşlarının denetimine tabi olması. Bu önemli. Amerikan şirketi, Amerika'da kurulu The Circle adlı bir şirket var arka planda. The Circle'ın da ortaklarından biri Coinbase, Nasdaq'ta işlem gören bir kripto para borsası Amerika'da. Onun ortak olduğu The Circle'ın çıkardığı para USD Coin, stabil para, kripto para ve USD Coin Amerika'da Amerikan yasalarına göre denetleniyor. Ve uluslararası denetim şirketlerinden biri ismi Grant Thornton tarafından her ay dayanak varlığının durup durmadığı inceleniyor, kontrol ediliyor ve Grant Thornton denetim şirketi bir şehadetname yayınlıyor. Evet, bu kadar, yani şu anda 52 milyar dolarlık bir kapitalizasyonu var. 52 milyar dolarlık işte devlet tahvili, şirket bonosu vesaire bir kenarda duruyor. Gerçekten güvenebilirsiniz diye bir şehadetname yayınlıyor Grant Thornton her ay USD Coin'e dair. Peki stabil coin'leri, stable coin'leri nereden alabilirsiniz? Elbette kripto para borsalarından. Türkiye'de de var. Çok sayıda uluslararası borsalar var, yerli borsalar var. Yakında bir yasa çıkacak. Uzun zamandır çalışıyor üzerinde hükümet kripto para borsalarını düzenleyecek olan yasanın. Ama gecikti. Aslında yasa çıkmış olsa çok daha güvenli olacak. Çünkü devlet çok ciddi bir sermaye koşulu getirecek kripto para borsalarına. 100 milyon lira diye duydum. 100 milyon lirayı yatıramayan şirketler elenecekler.
Bu kanaldaki kripto para videolarının sponsoru Bitlo. Benim güvenilir bulduğum şirketlerden biri. Bu kanala zaten reklam veren almadan, sponsor almadan önce şahsen inceliyorum. Kendim de emin olmaya çalışıyorum. Bitlo kolay bir arayüzü var. Bitlo'yu da kripto paralara ya da stable coin'lere yatırım yapmak için tercih edebilirsiniz. Platformunun linkini videonun açıklama bölümünde aktarıyorum. Her akşam saat 20.30'da biliyorsunuz bu kanalda Türkiye Dünya Piyasaları ekonomisinin son 24 saatini anlatıyorum. 20.30 dışında da fakat bu kanalda kripto paralara dair videolar oluyor. Yeniden görüşmek üzere.